Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümüzü TikToker olarak geçireceğiz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 15 beğeni gelirse bir günümüzü Instagram olarak geçirelim mi İhsan? Ha kanka? Geçirelim mi?
Geçirelim hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar, buna 15 beğeni gelirse bir günümüzü Instagram olarak geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, Instagram olarak geçiriyoruz. Evet, o zaman ilk TikTok videomuzu Hepinize merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk TikTok videomuzu göstereyim. Arkadaşlar şu bir trackler bizim videomuza karışıyor da neyse, devam. Şöyle
Dur.
ilk TikTok videomuzu göstereyim.
Ya lütfen.
Evet arkadaşlar, bizim videomuza karışıyorlar ama biz hiç umursamıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk TikTok videomuz
Evet, şu ilk videomuz çeken nasıl?
şu burada şey yazıyor. Yine telif yemeyelim.
Evet abi.
Arkadaşlar bu ikinci TikTok videomuz, göstereyim. Şöyle.
Geldim işte dostum.
Evet arkadaşlar. Bu da ikinci TikTok videomuzdu. Üçüncü TikTok videomuza geçelim. Bu da üçüncü TikTok videomuz. Dur en baştan izle. Evet. Evet arkadaşlar. Bu da üçüncü TikTok videomuzdu. O zaman dördüncü TikTok videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Dördüncü mü?
Evet.
Dördüncü TikTok videomuzu da çektik. Şaban. Evet, göster.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Ben bu çocuğu bekleyene kadar dünyayı tur yapar
Evet
Video
gelirim.
arkadaşlar.
yayınlanıyor arkadaşlar. Özür dileriz. Video yayınlanmasını bekliyorum. 96.
Evet arkadaşlar, güzel videolar çektik.
Arkadaşlar bugün 4 tane video çektik. Yüklendi.
Kaç dakika?
Gelin arkadaşlar.
2 mi? Arkadaşlar.
Evet.